Başlıktan da okuduğunuz gibi bugün bu oyunun başlıkta yazan oyunun bu oyunu hızlıca bitirmenin yollarını göstereceğim. Yani bir tanesi hızlı değil, bir tanesi yavaş ama işe yarayabilir. Bir tanesi de çok hızlı ama pek işe yaradığı söylemez. Şimdi isterseniz ilk önce hızlı olandan başlayalım. Ben zaten önceden hazırlamıştım. Şimdi onu kaydetmiştim. Şimdi çıkartalım hızlıca. Arkadaşlar 6 tane tahta üstüne bir de markette satılan 50 liralık şey koyuyorsunuz tam ortasına. Sonra bunun üstünü tam üstüne çıkmalısınız. Yani biraz yamuk çıksanız bu sefer gitmiyor doğru düzgün. O yüzden tam üstüne çıkmalısınız. Şimdi ben çıkıyorum. Hı, çıktı. Çıktı mı galiba? Yok. He, şimdi tam üstüne çıktım. Sonra buradan çok işte yoktur. Ama olanlar yapabilir. Buradan slime bloğunu, bu bloğu alıyorsunuz. Sonra bunun üstüne tam oturtuyorsunuz. Sonra bekle. Niye böyle oldu? Arkadaşlar annem içeride temizlik yapıyor da o yüzden biz kendi odamıza geçtik. Kendi odamız internetten biraz uzak da. Şimdi arkadaşlar böyle ileri yaptığınızda ileri hızlıca gidiyor. Zıplama tuşuna bastığınızda da yükseliyor böyle. Ama arkadaşlar ben tam ortasına oturamamışım galiba. Zor gidiyorum. Hı. Böylece böyle hızlıca bitirebilirsiniz. İkinci yöntemi de göstereceğim. Belki. Ama arkadaşlar bir şey var. Onu göstereyim. Söylemeyeyim. Sürpriz, biraz sürpriz değil ya. Biraz, biraz kötü bir şey. Belki de böyle oluyordu. Ben hiç gemiyle bitirmedim. Hep bu yöntemle bitirdim ama gemiyle böyle oluyor mu pek bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar o bloğun üstüne birkaç kere tıklıyorsunuz. Sonra kurtuluyorsunuz o bloktan. Sonra arkadaşlar buraya geldiniz mi? Burada yanına yaklaşınca ölüyorsunuz. Yani mesela şimdi ben bunun üstüne falan çıktım ya. Şimdi internet çekmediğinden ölmüyorum ama normalde ölüyorum yani. Belki biraz olur. Ama yani açılması çok zor. Üstüne tıklayın falan her şeyi yapın açılmıyor. Ben birkaç kere şans eseri açtım ama nasıl açtığımı ben de bilmiyorum maalesef. Hah, açılıyor. Vallahi ölüyorduk ama bu sefer şans yaver gitti dediğim gibi. Ha, ölmüşüm. Bak, tam açıldığı zaman ölmüşüm. Gördüğünüz gibi. Böylece hızlıca para kasabilirsiniz. İkinci yavaş olan yöntemi göstereyim. Bunun için istediğiniz gibi gemi yapabilirsin. Ben mesela saçmaladığım bir gemi var. Saçmaladığım bir gemi vardı. Bunu yapmayı seviyorum yani. Bu saçmaladığım gemiyle yapmayı seviyorum.
Şimdi arkadaşlar işte saçmaladığım gibi mükemmel oldu ben. Onu bırakalım. Şimdi içindeki koltuğu bile görmek zor. Bu sandıkları niye koydum? Beni korurlar diye düşündüm. O yüzden koydum işte. Ama neyse boş. Şimdi gidelim. Heh, tamam. Bunlar önümüze düşüyor. Bize sıkıntı açıyor. Ama neyse kurtuluyoruz hızlıca. Kurtulabiliyoruz hızlıca neyse. Hangi tarafta ya? Bu tarafta değil mi? Yok. Tamam. Yanlış gelmişim. Arkadaşlar şu direği de boş yere koydum. Neden koydum bilmiyorum ama güzel dursun diye koydum işte. Bu sandıklar da bizi korur diye koydum da bir şey değdi mi direkt gidiyorlar. Allah. Bismillah. Kıyıda da gidiyormuş. Uf, eşyaları çarpmayak. Arkadaşlar buradaki şelalenin oraya geliyorsunuz. Sonra gemiden atlıyorsunuz. Bekle. Bekle. Hayır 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 hayır. Başaramadık, bekle arkadaşlar. Bir daha yapacağım. Bu sefer size göstereceğim. Arkadaşlar sizi bekletmemek için videoyu duraklatıp getirdim. Gemiyi buraya park edip gemiden atlıyoruz. Sonra buradan böyle yürüyerek yolun sonuna gidebiliyoruz. Ama maalesef bir zorluğu var. Buradan böyle geçemiyoruz. Buradan biraz canımız azalıyor. Sonra bu böyle geçebiliyoruz. Böyle yürüye yürüye oyunu bitirebiliyoruz yani.